Ela ne yapıyorsun annem sen burada? Hiç böyle oturmazdın sen. <gasps> Elinde ne var senin, bir bakayım.
Dövme.
İnanmıyorum. Nereden buldun o dövmeyi? Dur ben de bir bakayım. Arkadaşlar Ela'nın dövmesine bakar mısınız? Minik minik iki tane kuş var. Çok tatlılar. Nereden buldun? Anneciğim bu yastığın arkasında ne var? Bir bakayım. <gasps> Ela bunları sen nereden buldun?
Anne bak. Anne anne.
Bakayım bakayım. Bunlar mı çıktı onun içinden? Ekşi yüz sakız ve bir araba çıkmış.
Anne.
Bir tane daha mı var yoksa?
Anne. Anne.
Dur bakayım neymiş o, bir bakmak istiyorum. İncelemek istiyorum ama ya.
Anne.
Dur bakalım bir kere. Aa, çok güzel. Çocuklar için şöyle bir oyuncak kutu.
Anne bak, bu ekşimeli sakız, ekşi.
İçinden sürprizler çıkıyor.
Bu ekşi.
Acaba bundan ne çıkacak ki?
1, 2, 3.
Ela 3'e kadar saydı ve açtı. Tekrar dövme mi çıkacak? Bu sefer dövmeyi bana yapar mısın?
Hayır anne.
Anneciğim benim hiç dövmem olmadı. Ne olursun bana yap bu sefer dövme çıkarsa.
Hayır.
Lütfen. Ben de istiyorum öyle kuşlu bir dövme olsun bende.
Kuşlu bir dövme olduğunu bilmiyoruz.
Çok heyecanla bekliyoruz bakalım arkadaşlar ne çıkacak içinden. Ela dikkatlice etiketini çıkardı. Ve tatam! Yine bir yapboz. Evet, yine bir dövme çıktı bize, yaşasın.
Bu dövme o değil mi?
Yok mu? Aa, varmış.
Bu...
Dur bakalım nasıl bir dövmeymiş.
Anne içini çıkaracağız böyle.
Ne çıkacak içinden? Nasıl yapıyorsun Ela dövmeyi? Anlat bakalım bana. Önce onu açıyorsun. Sonra ıslatıyor musun birazcık?
Tom ve Jerry.
Bakayım. Ay keşke benim olsa ya.
Şimdi bunu buraya yapıştır.
Hemen de kendine yapıştırıyor. Allah'ım. Şimdi onu oraya yapıştıracaksın. Ne olacak sonra?
Hı?
Evet.
Bak.
<gasps> Ela, Tom ve Jerry kendine yapıştırdı.
Nasıl?
Ağlayacağım ama şimdi. Bana niye yapıştırmadın ya? Ben de çok istiyordum böyle bir dövmem olsun. Hemen kendine yaptı. Gördünüz mü bak.
Ne?
Aa, Tom ve Jerry yarım çıktı. Anneciğim ağlanmaz, bir şey olmaz. Ne yapalım? Keşke benden yardım isteseydin. Bana yapmamak için hemen kendine yapıştırdın. Bak gördün. Değil mi? Bir kerecik de bana yapıştıralım demiştim. Ela'nın Tom ve Jerry olmadı arkadaşlar. Bak. <laughs> Ne oldu? Neden kızıyorsun?
Anne,
Ya tamam, onu yıkayalım. Sonra yeniden yenisini alırız.
anne, ya yapamayız anne.
Anneciğim ya.
En sevdiğim
Tamam, yeniden alır gelir baban. Sana bunu arkadaşın mı verdi? Kim verdi? Dur bakalım bundan bir şey çıkacak. Ağlama ağlama. Hayır ağlama. Ağlama, bir şey yok.
Çıkar bunu.
Tamam yıkayacağız. Tamam arkadaş, Ela'nın elini yıkayalım. Bir sakinleştireyim onu. Ben sana bu oyuncağı açacağız, tamam mı? Anneciğim ağlama. Evet deniyoruz çıkarmaya ama çıkaramıyoruz ya. Nasıl bir dövmeymiş anneciğim bu böyle? Kolonyalı çıkar belki. Dur bakalım deneyelim kolonyalı. Böyle çıkmıyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Evet, şimdi de kolonyala deniyoruz çıkarmaya arkadaşlar. Siz de böyle dövme yaparken çok dikkatli olun. Ela birazcık acele etti. Güzel çıkaramadı dövmesini, değil mi anneciğim? Bak çıkmıyor. Anneciğim kendi kendine çıksa olmaz mı canın yanmasa?
Evet, elimin derisi acımasın.
Bak elin kızaracak ama, tamam mı?
Tamam, tahriş olmaz. Yarın çıkar o.
Yarın çıkar. Tamam tamam, üzülme, çıkaracağız, tamam üzülme. Ben birazcık uğraşırım birazdan.
Biraz kurusun.
Hadi gel bakalım bunlar neler varmış. Aynı arabadan mı çıkacak yoksa? Evet Ela, galiba aynı araba.
Kurusun çıkacak sonra, tamam mı?
İkisini yarıştırırız, bunu yaparız, ben şunu merak ettim. Bir tane daha vardı, evet.
Annem ben şunu merak ettim. Oyuncak bu sanırım.
Evet bakalım ne bu? Ne bu Ela, açalım mı? Hadi otur bakalım, açalım bunu. Al bakalım hadi.
Ne?
Hadi al bakalım bunu, aç, neymiş merak ettim.
Açın.
Ela bu sakıza benziyor bence.
Hayır, sakız değil.
Bence sakız. Çünkü bunun içinden ekşi sakız çıkmadı. Bunun sakızı böyleymiş. O da öyleymiş. Küçük küçük sakızlar gibi. Dur ben yardımcı olayım sana. Aa! Yerlere döküldü ya. Neymiş ki bunlar? Ela.
Hani altına girmiş.
Anneciğim süpürgeyle çekeriz sonra o zaman. Gel olanlara bir bakalım neymiş. Alamayız artık onu. Ela'cığım gel. Ela da illa alacak. Yere düşürdü. İlla alacak. Dövmeyi de kendine yanlış yapıştırdı. Atma ağzına artık, yıkayalım. Hayır.
Hayır, bana ne?
Tamam ağzına düşeni ver bana. Düşeni ver bana ver. Tam yıkayacağım, sana vereceğim. Ay bakayım neymiş öyle o takır takır ağzında. Sakız mı şeker mi?
Şaka.
Şekermiş bu sefer arabada. İki tane arabamız oldu. Bu arabaları da şimdi bir yapalım. Yarıştıralım, ne dersin? Olur mu? Bakayım şeker güzel mi?
Hı hı.
Bana versene bir tanecik. Ela hiç annesine vermez.
Ben de.
Verir mi acaba? Bekliyorum hala. Bakalım benim şekerim ne renk olacak arkadaşlar. Mavi mi? Yeşil. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Veremedin Ela ya. <laughs> Çıkarıyor.
Çünkü kutudan zor çıkıyor.
Zor çıkıyor. Tamam arkadaşlar. Bakın. Ay yıldızdan yeşil bir şeker verdi Ela bana. Bakalım. Ay, kıtır kıtır. Gerçekten de güzelmiş. Çok güzelmiş. Hadi şu arabayı da yapalım. Sen yapar mısın bunu? Ne dersin?
Hı hı.
Ela şekeri yemekle meşgul takır takır. Arkadaşlar yaptık. Bakın bu da ayrı bir model araba oldu. Çok güzelmiş bu arabalar ya. Bu oyuncaklar çok güzelmiş. İçinden çok güzel şeyler çıktı.
Anne yarış yapalım.
Hadi bakalım onları yarıştıralım. İlk çıkan Ela'nınmış. İkinci yaptığımız o da benimmiş. Bakalım hangisi önce gidecek.
Anne sen yap bunu.
Ben mi yapayım?
Evet.
İyi tamam. Dur ver bakalım. İkisini birden böyle. He, onu ben yapacağım, anladım. Ama hem çekip hem nasıl yapacağız? Dur şöyle yapalım. Tamam. Şöyle tutayım. Evet. 1, 2, 3 deyince salacağız, tamam mı?
2, 1,
Ama sen gitmeyeceksin. Onu karşıya fırlatacaksın.
1, 2,
1, 2. Ama 3 dediğim zaman dedim ya anneciğim. 3 deyince tamam mı? Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3.
3.
Ela kazandı. Ben kazanamadım ya. Öf, tüh.
Yani yapalım mı?
Yapalım.
Çok eğlenceli.
Bu sefer araba değiştirelim.
Ne oldu? Araba değiştirelim. Tamam, bu benim olsun. Diğeri Ela'nın olsun. Bir sefer daha yapalım.
Ben senden sayacağım.
Hadi sen say bakalım.
1, 2, 3.
2, 3. Huu. Aa, gene ben kazanamadım. Hep Ela kazanıyor ya. Bugün çok güçlenmiş Ela. İyi, hadi bakalım biz oyuna devam edelim. Videomuzu kapatalım. Ela'ya Tom ve Jerry'li <laughs>
Hayır ya, yine yapamadım.
dövmesi, Tom ve Jerry'li dövmesi Ela'nın yanlış oldu. Ela çok üzüldü. Bir dahaki aldığımızda belki çıkar. Arkadaşlarına paylaşırız, tamam mı? Nasıl dövme çıktığını. Şimdi videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.